Hepinize merhaba arkadaşlar. The Elifsu kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlük vlog çekiyorum. Az önce duşa falan girdim. Bu arada kulaklık takıyorum ama şu anda hiçbir yere kablosu takılı değil. Az sonra takacağım. Şimdi video izleyeceğim. Videodan sonra görüşürüz. İnşallah görüşürüz. Size de sesler dinleteceğim. Size bir şey dinleteceğim. Öncelikle sesi açacağım. Şimdi aşırı iyi dinlemeniz lazım bunu. İnşallah duyarsınız. Bu arada size kulaklıktan dinlettim. Bu videoda izleyin. Telif gelmesin diye çok da göstermeyeceğim ama. Az önce dinlediğimiz ses Satürn'ün sesiydi. Şimdi dinleyeceğiz. Böyle. Ve sırada kara deliğin sesi var.
MIT Üniversitesi'nde.
Ruhi Çenet izliyorum. Bak şöyle. Kara delik gözüküyor. Ruhi Çenet'in uzaydan gelen 10 korkunç ses kaydı kulaklıkla dinlemeniz önerilir adlı videosunu izliyorum. Neyse. Videomdan sonra izleyebilirim. Şimdi öncelikle bir yorumlara yazın bana şu anda. Yazın. Kime kışkırtma gelsin. Bir tane kışkırtma çekmek istiyorum. Burada bir tane kullanıcım var. O kimdi? Videonun sonlarına doğru onun ismini söyleyeceğim size. Ve o kullanıcımı takip edeceksiniz. En son söyleyeceğim ama. Hatta durun. Ben hemen bulacağım laptop'tan. Bu arada arkadaşlar, şunun için çok teşekkür ederim. 108 görüntüleme. Bunun için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok sevdiyseniz bu uygulamayı ben tekrardan yükleyip size bunlardan yapacağım. Tamamıyla da çekeceğim. Çok korkunç bir şey gördüm şu an. Neyse. Arkadaşlar, şu Gülcemel Susam adlı kullanıcıyı lütfen takip edin. Çok güzel yazmış. Onu kesinlikle takip edin. Bakın ben de beğendim hatta. Hatta beğendim. Önce beğendim, sonra bir daha beğendim. Bir daha beğenelim buradan. Değil mi? Beğenileri çok olsun. Sana da buradan teşekkür ediyorum Gülcemal Susam.
Arkadaşlar siz de onu takip edin. Takibi çoğalsın. Bu arkadaşı çok sevdim. Bu videoyu izlerse çok sevinirim. Hatta izlerse yorumlarda kendini belli et. Gülcemal Susam. Ve şimdi izlenmelerimi kontrol ediyorum. Bu arada tabletimden değil. Şimdi sarmanlar daha gidelim. Bayağı izlenmiş. Öldüm ama hayattayım. Tarifi çok zor. O da izlenmiş. En çok izlenenlerine bakacağım. İlk o Gülcemal Susam'ın da yorum yaptığı video. Bundan sonra 41 izlenilen. Vay. Bu değil bu. Bu değil bu. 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 Bulamıyorum. Bu. Evet bu. Ortada öğrenilen var mı? Yok. Blackpink hayranlarına gelsin. Burada şunları nasıl yaptığımı göstereceğim. Şunları işte. Bunları. Şunu çıkartayım önce. Kulaklığımı. Ben bunu dinleyip geliyorum. Şarkımı dinledikten sonra vloguma devam ediyorum. Şimdi size galiba bir şeyler göstermeliyim. Ama galiba. Neyse. Burada bunu bir yerden çaldım. Kendi eski kanalımda. Neyse. Kış olduğu için buraya çıkmayı hiç sevmiyorum. Bir de yeni duş aldım. İnşallah tabletim düşmez. Ay kedicik. Ben seni yerim ama kedicik. Pişt, pis, pis, pis. Ne haber? Pişt, buradayım. Buraya bak. YouTube'da ünlü olacaksın.
Ne?
YouTube'a yayınlayacağım bu videoyu.
Gel.
Gelemem. Günlük vlog çekiyorum. İrem, sen de unutma, Gülcemal Susam diye biri var, onu takip et.
Ne?
Gülcemal Susam diye biri var, onu takip et. Benim videolarıma güzel yorum yapıyor.
Senin kanalın adı ne?
The Elifsu.
Elif Suya.
Neyse. O da bir şeydi. Biz çok saçma sorular şey yaptık. Artık bir fenomen olduğum için. Hemen kendimi içeri attım sorduktan sonra. Fenomen değilim o. Şimdi WhatsApp'a bakacağım, o yüzden bakmayın. Şimdi WhatsApp'a baktım. Şimdi İrem bak neler var. <laughs> Demiş ki plastik top fiyatları, şişme havuz fiyatları, havuz şişme fiyatları, o neyse. Havuz fiyatları, Wordwall, Store Jumper, E-Devlet. Wordwall'la Store Jumper'ı ben şey yaptım. Çok saçma sapan oyunlar yaptım. Ben açıp geliyorum. Sen ana sayfaya geçiş yapmak istiyorum. Çık şuraya. Neyse ben açıp geliyorum. Arkadaşlar emeklerimin sonucunu açtım. Saat 15.46 olmuş. 6 dakikadır falan uğraşıyorum. Şimdi ne yapalım? İnternet hemen bakalım. Eşleştirme oyunumuzu oynayalım. Başlayalım. Bulunduğun yer nedir? Konumdur. Çok ünlü herhangi bir fenomen. Bu arada fenomen hepsini koyacağım. Kendi kendime. İnsanların kişisel alanı oda. Eşyalarımızı çalan veya kötü olan kişi. Bir sürü sayfası olan içinde kitap, diğeri de anahtar oluyor. Hepsi doğru. İkinci olmuşuz. Altı. 20 sıradayım. Yazalım ki. Bakın ne yazdım. Telefse abone ol. En sevdiğim.
İlk ona ulaşırsam şöyle göstereyim. Lütfen Word böyle laptopunuzdan açın. Ve benim buna girin. Solaka 4168. Beni geçerseniz kesinlikle yanıtlarınıza cevap vereceğim. Beni geçmezseniz de. Silelim şunu, çok saçma. Şimdi yeni oyun yapalım. Olur mu? Etkinlik oluştur. Bu oyunu sizin için yapacağım. Yapıp geliyorum. Şu an hazırlıyorum. Çok eğlenceli olacak. Ama ben ismimi değiştireceğim, o yüzden videonun sonuna göreceksiniz ismimi. Adıma girin. O yüzden videonun sonuna kadar izleyin. Başlar fındık. Size de şimdiden bir kere göstermek istedim. Telifsi büyüktür. Pardon. Telifsi küçüktür. TEFC yani Telifsi Fan Club. Ama biz Telifsi. <coughs> Ben neden konuşamıyorum? Biz Telifsi Fan Club değiliz. Biz Telifsi Family Club'ız. Bunu da aklınızdan çıkartmayın lütfen. Sizi çok seviyorum. Yeni yapacağım şarkınız ne olsun? Çalışkan fareler. Dostlar. Orada dostlar yazıyor mu görmüyorsunuz siz? Bozayı. Bozayı'yı ben de çok isterim. Sürpriz şarkı, bunu size de söylemeyeceğim. Kırık kalp. Dararım. Benimkine benziyormuş. Dersler yok. X, X, X. Ben bunu şimdi kendi kafama göre mi cevaplasam yok. Sürpriz şarkı diyeyim ben şimdi ya da demeyeceğim. Siz görmeyin. Bir dahaki video ne zaman gelsin? Bu en önemli soru. Bir gün sonra, 2 gün sonra, 3 gün sonra, 4 gün sonra, bir hafta sonra ve bir ay sonra. Hangisini istiyorsunuz? Ben bir dahaki videoda Konsepti ne olsun? Vlog mu olsun? Bahçe turu mu? Şarkı tepki çekemiyorum. Video gelmesin. Benim için en yararlı bu olmuş. Sakın bir şey seçin, bir konsept. Çünkü ben karar veremiyorum. Ama size video veremiyorum. <clears throat> Siz seçin. Ama bence bahçe turu yapmayın çünkü üstüm başım batar. Şimdi salona geldim. Anneme yaptığım her şeyi anlattım. Öncelikle annem vlogun ne olduğunu bilmiyormuş. Büyük ihtimal siz de bilmiyorsunuz. Böyle bir günümü göstermek. Mesela şurada ben yatmıştım. Neyse. Şimdi arkadaşlar dışarı çıkacağım. O yüzden daha da videoya devam etmeyeceğim. Daha fazla bu tarzda video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin. Bu videoya az beğeni isteyeceğim. Normalde hiç beğeni istemiyorum ama. Bu videoya 3 beğeni gelirse yeni video gelecek. O oylamayı da yapın. Oylamayı yapmazsanız 3 beğeni gelirse yeni videoyu net bir şekilde getireceğim. Yeni videonun konseptini de o zaman ben seçerim 3 beğeni gelirse. Yeni videonun konseptinin olacağını şimdi söyleyeyim mi yoksa meraktan çatlayın mı? Ben meraktan çatlamayı sevmem, çatlattırmayı da sevmem. Yeni videonun konsepti olmayacak herhalde. Her şeyi yapacağım yani. Ya da yine vlog çekebilirim. Tepki çekmem büyük ihtimalle. Ya da dışarıyı gösteririm aynen. Dışarıyı gösteririm aynen. Aynen aynen. Evet. Şu dağınıklığa bak. Aynen dışarıyı gösteririm büyük ihtimal. Dışarıda bisiklet falan sürerken görürsünüz. Ondan sonra o zaman kapanışımızı yapalım. Çok da uzatmak istemiyorum. Zaten 15 dakika olmuş. Yani 14,5 dakika olmuş da 15 olmamış da 15 dedim ben. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bu arada unutmayın o videonun geri kalan dakikalarını söyleyeceğim ismini takip etmeyi. Unuttum şimdi ama biraz zor ya isim. Kimse onu takip edin. Bir de size bir YouTuber önerisi yapacağım. Hiç küfretmiyor. Yani bildiğim kadarıyla. Mert Gültaş. Bayağı bir abonesi falan da var. Benim çok hoşuma gitti çünkü çok samimi bir adam. Bir de böyle kendini tutabiliyor. Dünyanın en yavaş gelişen kanalıyız falan diyor.
Çok samimi bir adam. Bir de günde iki tane falan video yüklüyor. Keşke ben de öyle olabilsem ama çok yoruluyorum gerçekten. Neyse, videoyu burada bitiriyorum çünkü 15,5 dakika olmuş. Bir dakikalık boş konuşma yaptım. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bu videoyu beğenin. Ondan sonra yorum yapın. Hangi tarzda video gelsin diye. Yorumlara da yazın. Aynen. Yorumlara yazabilirsiniz. Beni takip etmeyi unutmayın. Bu videoyu başkalarına gönderip benim takipçimi çoğaltın. 15 takipçi de size sürpriz şarkı yapacağım. Tabii konseptini, şarkını büyük ihtimal ben seçerim ama neyse. 15 takipçi olduğumuz gün şarkımı yayınlayacağım. Neyse. Ama şarkının klibi olmayacak. Kamerama baksanıza çok aşırı çirkin. Neyse, hepinizi seviyorum. Yanaklarınızdan öpüyorum. Hatta böyle yapayım. Şimdi beni takip edip bu videoyu beğenip buradan çıkıp gidebilirsiniz. Ben çünkü videoyu daha devam ettiririm. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bye.